Merhaba kanal. Nasılsınız? Sizler de sağ olun. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz harikasınız. Yeni bir PUBG Mobile serisinde yine birlikteyiz. Uzun süredir kanala video atamıyordum. Canlı yayınlara ağırlık vermiştim ama artık kanala video atmanın vakti geldi. Hazır 18. sezonla başlamışken bir Royal Pass videosu çekip kanala atmak istedim arkadaşlar. Bu video ile beraber kanala abone olup bu videonun altına yorum yapan arkadaşlardan her hafta bir kişiye, malum Royal Pass sezonu, Royal Pass'ın haftaları var biliyorsunuz. Her hafta bir kişiye Royal Pass hediye edeceğim arkadaşlar. Muhakkak kanala abone olmayı ve videonun altına ID numaranızı eklemeyi unutmayın. ID numaranıza Royal Pass alabilecek kadar UC'yi bir Royal Pass'ı yükleyeceğim. Her hafta bir kişiye, her haftanın sonunda bir kişiye bu Royal Pass'ı yükleyeceğim arkadaşlar. Tek istediğim kanala abone olmanız ve videonun altına yorum yapmanız. Ayrıca bu videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi Royal Pass'ımızı açalım bakalım. 18. sezon Royal Pass'ta PUBG Mobile'de neler varmış hep beraber bir görelim yavaş yavaş. Evet, envanterimize bakalım. Kıyafetlerimiz burada. Tamam. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Royal Pass sistemi, bir defa Royal Pass alıyorsunuz 60 UC'ye ve 100 kademeli Royal Pass'ı yüklediğiniz zaman, 100 kademenin de 100 görevi de yerine getirdiğiniz zaman arada size UC'leri geri iade ediyor. Eğer ki başka bir kasa açılımı vesaire yapmazsanız sadece bir kere Royal Pass almanızla bütün sezonları kapatabiliyorsunuz. Şimdi hal böyleyken aslında oyunun amacı size UC harcatmak olduğu için yeni sandıklar geliyor. İlla ki arkadaşlar bu sandıkları açıyorlar ve UC'lerini harcıyorlar. 600 UC'nin altına düştükleri zaman da bir sonraki sezon Royal Pass alamıyorlar. Royal Pass alamayınca ne oluyor? Tekrar UC yüklemek zorunda kalıyorlar. Buna muhakkak dikkat edin. Sakın sandık falan açmayın. Eğer ki durumunuz yoksa 600 UC'yi bir defa yüklediğiniz zaman, bunun da fiyatları sürekli değişiyor. 600 UC'yi bir defa yüklediğiniz zaman zaten her sezonla Royal Pass'ınız mutlaka olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi Royal Pass'a bir bakalım neymiş ne değilmiş. Evet. Ne oluyor? Keleşler uçuyor, tavalar uçuyor, bir şeyler oluyor. Güzel. Evet arkadaşlar sürekli istek gönderiyorlar. Şimdi değil arkadaşlar. Şimdi değil, canlı yayında. Kar 98 ve AUK herhalde. Bence Kar 98. Müzikal serilerin 4 ödülünden 2 tanesini seç. Onları almak için RP macerası etkinliğini oyna demiş.
Arkadaşlar bir dakika. Video çekiyorum. Evet, biz UC alacağız biliyorsunuz. Evet. Pas yükseltiyoruz şimdi. Pası aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama böyle olmaz ki. Sürekli istek gönderiyorsunuz ben video çekerken, neyse. Setlerden biri ödül olarak kazanıldıktan sonra diğer set macera etkinliğinden alınabilir diyor. Tamam diyelim. Bir dakika, hangi şeyi seçeceğiz? Bir dakika. Tamam diyelim. Avugu da verdi. Şapkayı da verdi. Dansçı gözlüğümüzü de verdi. Evet, tamam. Tebrikler, retro dansçı seti kilidini açtın diyor. Teşekkür ederim. Sağ ol. Evet. Kıyafetimiz bu. Baştaki kıyafet miydi acaba? Zaten aynıymış. Evet. Baştaki kıyafet zaten aynıymış. Bunu kullanmayacağız tabii ki de biz. Evet. Avuk verdi bize. Skin'i verdi. 500 RP var 2'de. Tabii UC dönüşümü şöyle bir kart veriyor. Tekrar UC dönüşümü. Motor. Sallanan çantanın arkasında sallanan o şeylerden sanırım. Onlardan veriyor. Güzel. Müzik dünyasıyla, enstrümanlarla ilgili bir sezon olacak anladığım kadarıyla. Görev kartları veriyor. Ondan sonra bir çerçeve veriyor. Şöyle bir logo veriyor ve çanta 20'de şöyle bir çanta veriyor. Güzel, fena değil. Bakalım başka ne varmış. Evet, danslar veriyor sanırım. Güzel. Yeni bir dans. Fena değil. Başka bir uçak veriyor. Paraşütle beraber. Uçak kaplaması da bu şekilde. Şöyle göstereyim.
Paraşütümüz de bu olacak. Anladığım kadarıyla. Yine Royal Pass kartları veriyor. TP kazanım kartları veriyor. Rozetler veriyor. Gümüş parçacıklar veriyor. Şöyle bir skin veriyor. Parçacıklar. Başka başka başka. Evet. Bu VSS mi? Evet, VSS. VSS kaplaması veriyor. Devam edelim. Evet. 50'de şöyle bir kıyafet veriyor. İkisinden birini seçeceğiz 50 olduğumuz zaman. Ben büyük bir ihtimal yeşili seçeceğim. Pembe çok pembe gibi. Pembe çok pembe. <laughs> Tekrar UC iadesi var. Başka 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 tabii bir kaskımız var. Devam edelim. 60'ta bunlar var. Bu neymiş? Ya tabii bunları kullanamıyoruz biz emülatörde. Çünkü bunları kullandığımız zaman 4-5 kayboluyor. Mesela bu sis bombası 5'te tanımlı bende. Bunları kullandığımız zaman kayboluyor. 4'e 5'e bastığımızda sis alamıyoruz. Bu sefer CTRL mouse'la seçmek zorunda kalıyoruz. O da işi yavaşlatıyor. Bu skinlerin hiçbirini ben kullanamıyorum. Ama güzel, fena değil. Yine Equalizer sekmeli bir şey yapmışlar. Devam edelim. Kar 98 gelmiş. Gene UC dönüşümü, parçacıklar, rozetler. Böyle bir dans figürü geliyor. BP'ler, motor, şu saç stili, oda kartı her zamanki gibi. Şurada bir tane gözlük. Gözlük de fena değilmiş ha. Yine equalizer'lı falan. Devam edelim ve sezon sonunda evet, bug'a girdik sanırım. Kıyafeti göstereceğine şeyi gösterdi. Evet. Sezon sonunda böyle bir şey olacak. Fena değil. Fena değil. Ama sezon başlangıcındaki kıyafetlerin tamamı Şeyler için. Kadınlar için olduğu için pek hoş olmamış. Kadın şeyle oynayanlar için olduğu için pek hoş olmamış bizim için. Bizimkisi erkek. Neyse, o kadar önemli değil. Başka dikkat çeken normalde ne varmış? Şurada kuponlar var. Normal Royal Pass'ta. Royal Pass'ta başka dikkat çeken bir şey var mı? Bakıyorum. Kuponlar var. Puan koruma kartı var. Evet, dediğim gibi paraşüt var. Normal Royal Pass'ta. VSS kaplaması var. Başka da bir şey sanırım yok gibi duruyor. Evet. Başka da bir şey yok. Fena değil. İnşallah güzel bir sezon olur. 18. sezon Royal Pass'ı da kısaca bahsetmiş oldum sizlere arkadaşlar. Neler gelmiş, neler gelecek. Sırayla ilerlediğimiz zaman Royal Pass'ımızı her arttırdığımızda nelerle karşılaşacağımızı gördük. Siz de her hafta eğer bir kişiye verdiğim Royal Pass'lardan istiyorsanız muhakkak ilk önce kanala abone olun, videoyu beğenin. Ayrıca yorumlar kısmına da ID'nizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Her haftanın sonunda bir Royal Pass'ı bir tane arkadaşımıza göndereceğim. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoma kadar benimle kalın arkadaşlar. Eğer Royal Pass'lardan bir tanesini istiyorsanız muhakkak kanala abone olun. Akabinde de yorumlar kısmına ID'nizi bırakın. Videoyu da beğenirseniz beni çok memnun etmiş olursunuz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.